Ay! Aziz Allah. Nereye bakacağım? Şu ışığı açsam bana faydası olur mu acaba? Tripodumun ışığını. Tripodumun ışığı bitmiş. Süper. Olsun. Ben Nursel. Benimle ilk defa tanışıyorsanız. Keşke bir şeyler not alarak başlasaydım konuşmaya ama rastgele bir şeyler yapacağım artık, konuşacağım. Sadece yedi sekiz aydır neredeyim? Ne oldu? Bana ne oldu? <laughs> Abla ne oldu sana? Ay bağdaş kuracağım. Çünkü hiç rahat değilim şu an. Babaanne donuymuş bu da. Zülal öyle söyledi, benim de değil. <laughs> Çarptım. Rahat edemedim, dur. Kamera sallandı. Özür dilerim sizi salladığım için. Ee, ne diyordum? Ne diyordum? Bu süreçte B on ikimle güzel şeyler yaşamadık <laughs> zannediyorum. Şey başladım ama, e, ekranı ışık böyle daha iyi geleceğini düşünüp şu an böyle devam etmeye karar aldım. Bir takım değişiklikler oldu. Beni hatırlayanınız vardır belki. <laughs> Kanala girip bir bakabilirsiniz. Ben bu kıza neden aboneydim ya falan diye. Görsel olarak bir şeyler değişti. Aslında birçok şey değişti ya. Gerçekten yedi sekiz ay önceki ben değilim şu an. Nemlendirici abla. Yani bazı şeylerin çok mahrem konular olduğunu düşünüyorum ama insanların da aklına gelir illaki soru işaretleri oluşur. O yüzden birkaç cümle kurabilirim diye düşünüyorum. Kimsenin zoruyla bazı şeyleri yapmadım vakti zamanında. Ama çok net, özgür bir karar da değildi. Yaşım itibariyle çevremden etkilenerek yaptım, aldığım bir kararmış. Ben özgür bir şekilde aldığımı düşünüyordum ama öyle değilmiş. Sonrasında işte bunu zaten artık isteyerek yapmıyordum. Bunu fark edenler de olmuş, hiç beklemeyenler de olmuş. Dediğim gibi daha önceden de düşünüyordum bunu ama depremin sanırım bir etkisi oldu. Böyle süreçlerden sonra çok radikal değişiklikler yapabiliyor. Ve bence benimki o kadar radikal bir değişiklik değildi. Çünkü hani zaten içimde düşündüm ama sadece büyüyünce, <laughs> ekonomik bağımsızlığımı elde edince falan düşündüğüm bir şeydi. Onu daha erken çektim sadece. Aslında bu kadar endişelenmeme de gerek yokmuş. Çok ses geliyor ama kusura bakmayın artık. Bu kadar çok endişelenmeme de gerek yokmuş. Birisinin izin almak için değil de hani yine de ebeveynlerinin veya çevrendeki insanların sözleri yine de dinlenmeyecek, tınlanmayacak şeyler değil. O yüzden merak ediyordum. Onlarla konuştuktan sonra da zaten hiçbir endişem kalmadı.
Tamamen kendim gibi davranıyorum yani şu an. Sonra işte bir süre bu değişiklikten dolayı e, rahat edemedim. O yüzden video çekemedim. Sonra rahat ettikten sonra da video çektim ama hiç editleyemedim. Çünkü vaktim olmadı. Çünkü zamanımın büyük bir kısmını alan bir şeyle beraberdim. E, tiyatroya başladım. Üniversitenin topluluklarından birine üye olmuştum ve Ekim ayında falan üye olmuştum. Birinci dönemin sonuna kadar teorik bir eğitim almıştık. O ara vaktim oluyordu bazı şeylere ama birinci dönemin dönemden sonra ikinci döneme başlarken bir büyük oyun kampı ve sonrasında işte hem provalarımız sıklaştı hem ezberler vesaire. Yani vaktim olmadı. Arkadaki sarı bez. <laughs> Ben ev haliyle. <laughs> Süper gerçekten. Ev, evinizde gibi hissediyorsunuz değil mi? Ben de evimde gibi hissediyorum şu an. <laughs> Evim değil ama göçebe bir hayat sürüyorum şu sıra. E, tiyatro çok güzel insanlarla tanıştırdı beni. Kendimin çok farklı bir versiyonuyla da tanıştırdı aynı zamanda. Buraya bir tanışma videosu atmıştım. Ne zaman atmıştım? iki bin yirmide mi yirmi birde mi? Orada şeyden bahsetmiştim. O kadar çok fazla şey var ki dünyada deneyimlemek istediğim ama altmış yıla sığdıramayacağım. Ve, e, bu beni korkutuyor demiştim ama bununla, yani önceden çok korkutuyordu ama bununla başarabildiğimi düşünüyorum artık falan gibisinden cümleler. Depremden sonra aynı şeyler tekrardan baş göstermeye başladı. Konuşamıyorum <laughs> ve, e, aynı şeyleri hissetmeye başlayınca ne yapacağımı bilemedim. İşte tiyatro bunu yenmeme olanak sağladı tekrardan bence. Çünkü işte hani birçok şey var deneyimlemek istediğim ama hangi birini hangi yıla sığdıracağım. Ama orada mesela o yarım saate, bir saate bir hasta bakıcı olabiliyorsun, bir ev kadını olabiliyorsun, bir temizlikçi olabiliyorsun, <laughs> bir kral olabiliyorsun falan. Aynı zamanda onun öncesinde yaptığımız işte dekorlar olsun, kostümler olsun bir terzi gibi hissedebiliyorum. Yani bana birçok şey hissetme ve o, o nasıl hissederdi, o nasıl düşünürdü, bunları, bunları deneyimlememi sağladı ve o yüzden çok mutluyum. Bana bu kadar çok şey katmışken ben de ona çok fazla emek vereceğim. Bu videoyu izleyen oyun evindeki arkadaşlarımın da şüphesi olmasın. <laughs> Ağlam, ağlamak yok, o yüzden konu değiştiriyorum. Arkadaşlar hukuk fakültesinde üçüncü sınıfı bitirdim. Ee, çok zordu. üçüncü sınıf çok zorladı. Hele son bir ay benim hayatım böyle olduğu için falan. Ee, beynimi kullanamayarak final haftasına girdim. O sırada işte aynı zamanda da bir oyun çıkartıyorduk. Kral Ölüyor. Ve eşya sınavım var ertesi gün ve ben oyun çalışamadım. Yani hiçbir şey çalışamadım. Ama öncesinde yine de iyi çalışmışım gibi bir şeyleri toparlayabildim. Sonra işte büt haftası dört büte girdim falan. Yine de ikinci sınıfın şeyini geçemez yani. İki, ikinci sınıftaki o şey çok daha korkunçtu gerçekten. Üçüncü sınıfta yine de güzel atlattım. Beynimi kullanmayarak bile bu şeyi başardıysam, beynimi kullanabilseydim neler olurdu hiç bilmiyorum <laughs> gerçekten.
Ee, şey videosu çekeceğim bu arada. Akdeniz Üniversitesi Hukuk Fakültesi tercih etmeli misin videosunun ikinci parti gelecek abla. Şu an birinci partını çünkü birinci sınıfta birinci sınıf bittikten sonra çok minnoş bir vaziyette çekmişim. Ben o videoyu izledim ve bu kadar minnoş olmaya gerek olmadığını düşünüyorum. Tüm gerçekliğiyle tekrar gelecek o video. Ee, izleyen yüz kişiye duyurulur. <laughs> yüz kişi izler mi acaba ya? Bilmiyorum. Bilemiyorum. Sonra işte hukuk fakültesini bitirdim. Ee, hukuk, ay yok. Üçüncü sınıfı bitirdim. Allah söyletti. <laughs> Niye vuruyorum ya? Vurmuyorum. Geri alıyorum şu an. Ee, İnşallah o da seneye, Allah'ım seneye bütsüz bitireyim ya. İnşallah. Sonra işte böyle. Genel olarak böyle. Ne konuşacağım? Başka neler yaptım? Çok fazla şey yaptım aslında. Sonra bazı insanları hayatımdan çıkardım. Ee, bazı ilişkilerin son kullanma tarihi vardır. Ee, son kullanma tarihi de olan şeyler. Bay bay, güle güle, hoşça kal. Yolun açık olsun olması gerekir. Ve bunu da kabul etmek gerekir. Böyle bir kararı aldım. Ee, böyle. Böyle oldu. Bazı insanlarla yollarımı ayırdım. Böyle. Daha ne diyeyim? Ne diyeyim daha? İşte değiştik ve geliştik abla. <laughs> Enerjime ettiğiniz iltifatlar için teşekkür ederim arkadaşlar. O ara şeyde çok konuşuyoruz arkadaşlarımla. Instagram, sosyal medya falan bunların sahteliği hakkında konuşmaya gerek yok herhalde. Gerçekten çok sahte şeyler dönüyor, evet. Ama mesela ben video çekerken nasılsam arkadaşlarımın arasında da öyleyim. O yüzden sahte olduğumu düşünmüyorum. O yüzden enerjimi bir bir aldığınız için de enerjimi beğendiğinizi düşünüyorum. Ay öyle işte. Genel olarak konuştum şurada beş dakikada hemen. Öyle ya. Genel olarak güzel bir dönemimdeyim. Ay of, çok uzatmayayım en iyisi ben. Bu yani artık şey demiyorum. Düzenli video atacağım. Evet yine ben döndüm falan demiyorum. Çünkü bunu ne zaman desem başaramadım. Neyi başaramadın? <laughs> Başaramadım. O yüzden içimden geldiği gibi işte burada bir şeyler paylaşmak istersem, paylaşabilirsem, editleyebilirsem, vaktim olursa paylaşacağım. Yaz tatili geldi. Bu yazın işte e, tiyatro açısından kendimi geliştirmem gerekiyor. İşte dikiş falan dikeceğim. Ondan sonra e, bazı sınavlara çalışmam gerekiyor. Onlara çalışacağım. Böyle. Bu sıralarda bunları yapıyorum. Hayatımın bu zamanki döneminde de bunları yaşadım. Sevgili günlük. Kendine iyi bak gelecekteki Nursel. Beni izleyen olduysa sizler de kendinize iyi bakın. Günaydın, iyi akşamlar, iyi geceler. Görüşürüz. İnşallah komşuları rahatsız etmemişimdir ha. İnşallah ha.